Günaydın herkese. Bugün de böyle uyandık. Birazdan tipimi toplayıp Edeka'ya gideceğim. Edeka alışverişimi de çekiyor olacağım. D M'den aldığım şu küçük şeyle saçlarımı yapıştırmayı deneyeceğim. Bakalım işe yarıyor muymuş. Görelim. Gayet güzel oldu sanki. Aa, bayağı iyi. Güzel yaptım. Aa, sevdim ben bunu. İnşallah yağlı göstermez. Evet, bugünkü planım Charlottenburg Sarayı'na gitmek. Charlottenburg'dan sonra Alexanderplatz'a geçeceğim. Mustafa Gemüse Kebap'a çok gitmek istiyorum. Çünkü önünde kuyruklar olduğunu gördüm. Bu kadar değer mi? Gerçekten abarttıkları kadar var mı? Denemek istiyorum. Ee, sonrasında dün e, MediaMarkt'a gitmiştim Potsdam'da. Oradaki bir çalışan da bu aradığım osmopocket üç Combo Creative kameranın e, Alexanderplatz'taki Satürn'de olabileceğini söyledi. Şimdi onun sözüne güvenerek bir yola çıktım. Bakalım inşallah bulurum. Bu arada dün Sisuri Sarayı'na giremediğim için çok üzgünüm. O yüzden eğer vaktim olursa bugün bir kez daha Potsdam'a gideceğim. Çok sevdim zaten. Sürekli oraya gitmek istiyorum. Çok sevdiğim bir şey, ben böyle davranıyorum. Makyajda da kaptırdım. Geliyorum kendime, yani ne gerek varsa. Seviyorum. İyi bir makyaja gerek var mıydı şu an diye sorguluyor, sorguluyorum aynı zamanda. Evet. Neyse kendimize gelelim. Bayılmışım çünkü dün. Bugünü umudum var. Bugün her şey istediğim gibi tıkır tıkır ilerleyecek. Bakalım neler yaşayacağız, göreceğiz. Son dokunuşları yapıyorum ve bitiriyorum. Daha kaç son dokunuş daha yapacaktı. Kirpikler önemli. Güne vitaminle başlayacağım. Hasta gibi hissediyorum kendimi, çok kötüyüm. Bu abiyi de açtım anlıyormuş gibi, odada bir ses olsun diye, yalnızlık zor. Edeka otelin karşısında olduğu için böyle çantasız mantasız çıktım direkt. Birazdan Edeka'ya çekeceğim. Burada bizim göçmen biberlerinden yapıyorlar. Bu çok garipti. İşte Çok sevmiştim, bundan aldım. Altılı bira fiyatı bu bu arada. Pardon, bira değil bu ya. Kola orange yazıyor, pardon. <laughs> Bira bu. Ha, Carlsberg'in bir tanesi bir elli dokuz. Neymiş? Elephant diye bir şey, ilk kez gördüm. Burası Orkun'un en sevdiği bölüm. Buna buradan birkaç cips alacağım. Şunu denemek istedim. Şöyle Pringles var. Edeka'nın kendi markası. Çikolatalar burada. E, şuna bayılıyorum ben. Tam bir Alman çikolatası. Bayılıyorum buna. Yani bomboş bir hamur bu, şekerli hamur. Çok boş. Beğenmedim. Lezzetli de. İçi böyle dolgu arıyor insanın. İçine bir dolgu olması lazımdı bunun. Heyecanlı. Buna da krem şantiyi basmışlar gibime geliyor ama. Evet. Şu Charlottenburg Plası. Charlottenburg V kırk beş numaralı otobüse binmem gerekiyormuş. Sonunda biraz güneşi gördüm. Aydınlık. To go kafe aldım. Şimdi Charlottenburg Palası'na doğru yürüyorum. Doğru yerdeyim. Charlottenburg. Doğru gittiğimi düşünüyorum. Güzel bir şehir ya. Ben burayı çok sevdim. Charlottenburg Palace. Sonunda geldim. Birazdan inceleyeceğim içeriye girip. İhtişamlı görünüyor gerçekten. Çok güzelliği daha çok ortaya çıkıyor. Gerçekten ihtişamlı yapmışlar ya. Bu saray barok ve e, rokoko tarzındaki mimarisiyle öne çıkıyor. Aynı zamanda da Fransız bahçeleriyle çok ünlü. E, bahçelerinde şu an sakin yürüyüş yapıyor insanlar. E, gezebiliyorlar, yürüyüş yapabiliyorlar. E, aynı zamanda bu saray e, on yedinci yüzyılın sonlarına doğru Sophie Charlotte için inşa ediliyor. Sophie Charlotte da e, Prusya kraliçesi. E, şimdi East Side Wall'a gideceğim. E, buraya gitmek için karşımda e, Charlottenburg Sarayı var. E, buradan kaldığım yer olan e, Zoologischen mi diyorlar artık, onu söyleyemiyorum, telaffuz edemiyorum.
Ee, otobüse bineceğim. Bir durak gideceğim. Ee, ineceğim, sonra da yürüyeceğim. Bakalım yapabilecek miyim? Şimdi bir otobüs geliyor. Buna bineceğim ben. S-Bahn durağında bekliyormuşum. Ee, beş ve dokuz gidiyor dedi. Karşı tarafa geçmen lazım dedi. Bakalım. Ee, şimdi Mehringdamm diye bir yere geldim. Mehringdamm aslında. Sorry. Mustafa Gemüse Kebap'a geldim. Bakalım değecek mi? Osmo Pocket üçler her yerde tükenmiş ama Satürn'de bugün sekiz tane gelmiş ve bir tanesini ben aldım. Sadece Alexanderplatz'a gelmiş bu arada. Şansıma. Çok mutluyum şu an. Berliner Dom'a geldim.
Burası Brandenburg Tor. Ee, az önce Berliner Dom'daydım. Ee, Berliner Dom'dan burası yaklaşık yürüme mesafesi on dakika. Ben otobüsle gelmeyi tercih ettim. iki üç durak sonra iniyorsunuz. Çok rahat oluyor. Zaten hepsi birbirine yakın yerler. Buradan sonra Checkpoint Charlie'ye gitmeyi düşünüyorum. Herkese selam. Bugün uzun süredir istediğim D J I Osmo Pocket üç Creator Combo paketinin açılışını yapacağız. Bu kamerayı uzun zamandır istiyordum. İzmir'deyken araştırıyordum aslında. En son fiyatı kırk beş bin T L gibi bir şey olmuştu. O yüzden almaktan vazgeçmiştim. Hazır Berlin'e gelmişken Berlin'deki fiyatı da gerçekten Türkiye'ye göre çok uygun. Ee, almak istedim. Dün bütün gün bu kamerayı aradım. Ee, ama Satürn'ün çalışanı ne MediaMarkt'ta ne Satürn'de, e, artık stokların bittiğini ve uzun bir süre gelmeyeceğini söyledi. Bugün şans eseri Alexanderplatz'a gittim. Oradaki Satürn mağazasına uğradım. Ee, oradaki mağazada da sadece dört tane kaldığını söylediler ve bugün geldiğini söylediler. Ee, o yüzden hemen bir tane aldım. Şimdi birlikte kutu açılışını yapalım. Kutuyu açmadan önce içinden çıkacakları aslında biraz göz gezdirmek istedim. Ee, koruyucu kapak çıkıyormuş. Bu kamerayı taşıma sırası, sırasında korumak içinmiş. Ee, geniş açı lens çıkıyormuş. Bu da görüş açısını yüz seksen dereceye kadar genişleterek daha fazla alan yakalamayı sağlıyor.
Ee, D J I mikrofon iki çıkacakmış. Bu da e, harici mikrofon ile profesyonel ses kaydı yapmaya olanak sağlıyormuş. E, işte mikrofonun için ön cam çıkıyormuş. Mikrofon ve rüzgar koruması için. Mini tripod çıkıyormuş. Hmm, sabit çekimler için bu bence güzel bir aksesuar. E, yani güzel aksesuarlar eklenmiş bence içerisine. E, Satürn'deki çalışan da sadece mikrofonun doksan dokuz euro olduğunu söyledi. Bu böyle paket olarak satmaları bence güzel olmuş. Her şey içinde. Silika gel diye bir şey çıktı. Don't eat peki. Taşıma çantası böyle. Hı. Tadadadam. İşte kameramız. Hemen açıldı gördüğünüz gibi. Hmm, ayarını İngilizce diyelim. Evet kaldım. Neyse birazdan yapayım ayarını. Kapandı. Şöyle bir aparat çıkıyor. Bu şarj etmek için sanırım. Burada küçük bir aparat çıkıyor. Bu da aynı şekilde yine. Bu ne için bunu bilemedim. Neyse araştıracağım hepsini. Hmm, minik tripod. Bu da mikrofon için kaliteli güzel bir şeye benziyor bu. Şarj aleti. Aa, bu da mikrofonu. Mikrofonu da hemen gösteriyorum. Yine minnoş bir mikrofonu var. Şöyle. Evet, kutunun içinden çıkanlar bu kadar. Bu da koruyucu cam var bir de burada. Bunu biliyordum.
Kameranın camı hasar görmesin diye şöyle küçük bir cam var. Evet, çantanın içinden çıkanlar bu kadar. Çantanın içinde böyle bütün aparatların kendine özel yeri var. Küçük bir kutu daha var. Wide angle lens vesaire demiş bunun için. Evet, kutunun içinden çıkanlar bu kadar arkadaşlar. Ben biraz kullanma kılavuzunu okuyacağım. Bu şekilde kamerayı kullanmaya başlayacağım. Küçük bir kullanma kılavuzu da göndermişler. Şimdi bu kamerayla ilgili önceden araştırdıklarımsa Osmo Pocket üçün içinden çıkan aksesuarlar bu şekilde. Ben kullanmadan önce zaten geniş bir araştırma yapacağım. Şu an hangi aparat hangi işe yarıyor bilmiyorum gerçekten. Ee, ama kamerayla ilgili daha önce araştırdıklarımı size e, sunmak istiyorum. Ee, bu kamera bir inç C M E O S sensörüyle yüksek görüntü kalitesi sağlıyormuş. dört K yüz yirmi F P S video kaydı yapabiliyormuş. Akıcı çekimler için bu çok önemli. Ee, üç eksenli mekanik gimbal ile sarsıntısız görüntüler elde edebiliyormuş. Ee, Active Track altı teknolojisiyle otomatik yüz ve nesne takibi yapabiliyormuş. Ee, iki inç döndürülebilir dokunmatik ekranı sayesinde yatay ve dikey çekim desteği var zaten. Ee, üç mikrofonlu ses kaydı ve D J I Mic iki desteği var. Ee, Glamour Effects dedikleri bir şey var. Bu da yüz güzelleştirme ile ilgili bir şey. Artık videolarda tenim pürüzsüz çıkarsa bilin ki kameradandır. Ee, suya dayanıklı değil. Bu önemli. Zaten bu bir aksiyon kamerası değil. Eğer suya dayanıklılık gibi özellikler istiyorsanız GoPro gibi ürünlere göz atabilirsiniz. Benim bunu alma amacım akıcı çekimler yapabilmekti. O yüzden istediğimi karşılayacağını düşünüyorum. Ee, ben bunu bu arada Berlin'den altı yüz seksen euroya aldım. Ee, otuz beş euro da iki yüz elli altı gigabayt sim kartını ödedim. Totalde yedi yüz on beş euro ödemiş oldum. Ee, ve taksi geri alabilmem için bana bir kağıt verdiler. Bunu da Viyana'da deneyeceğim. Eğer geri alabilirsem yetmiş beş euro gibi bir vergi iadesi olacak. Ee, yarın Prag'a gidiyorum. Çekimleri bununla yapmayı planlıyorum. Ee, siz de zaten çözünürlülüğü, videonun kalitesini görürsünüz. Beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz her şey için yorumlarınızı bekliyorum. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.